Evet arkadaşlar, şimdi Büyük Sır'ın üçüncü bölüm yani finaline geldik. Final diyorum da belki de final değil, final değildir. Kim bilir, bakalım bu bölümümüzde neler olacak? Sır açıklanacak mı? Aslında anne ve babamız bir tatile çıkmıştı ve yolda bir kaza yaşadılar ve öldüler. Bir peri, peri ise onları bir büyülü ha- hayalete dönüştürdü ve onları biz as biz şu asla göremeyiz. Neden bunu yıllarca sakladın bana? Beni bana. Çünkü hayalet olan birilerine sır saklama, üç aylık sır, sır saklama görevim vardı. Ve bunu da gerçekleştirmiş oldum. Ama sen, sen bir ruh, ben ise hayaletim. Annemiz ruh, babamız da hayaletti. İşte sır açıklandı. Bunu niye söylemedin? Şimdi benim canım uçmak istiyor. Hadi çocuklar uçalım. Pış. Ay, bu havai fişek gibi gitti. Aa! Sana uçmayı öğretmem gerekecek. Kardeşlerimiz daha uçmayı öğrenemeyecek yaştalar. O yüzden bizi izlemeleri gerekiyor. Anladım. Şimdi öncelikle kuyruğunu silkele. Sonra da kulaklarının yandığını hissediyorum. Şimdi pati izini parıldadı, parıldat ve hayalet izine dönüştü. Oldu mu? Şimdi uçacaksın. Huhu! İstediğim gibi uçabiliyorum. Artık eve gitsek iyi olur. Hadi çocuklar gelin.
Aa, olanları gördün mü? Meğer onlar uçabiliyorlarmış. Vay canına. Bu ne büyük bir sır. Bu ne büyük bir sır. Büyük sır ortaya çıktı. İnanamıyorum.
Ama bu sefer finalde değiliz. Final birazdan. Yani.